Fethiye Kan Merkezi Doktoru Hasan Beydağı, halkımız kan bağışına duyarlı, diyerek açıklamalarda bulundu.
Tabii ki ismim e, Doktor Hasan Beydağı. Ben e, Fethiye Kızılay Kan Alma Biriminde Kızılay'ın doktoru olarak çalışıyorum. E, kan vermek isteyen vatandaşlarımızın muayenesini yapıp kan verip vermeye uygun olup olmadıklarını değerlendirmek için buradayım. Şimdi e, kan bağışı talepleri e, halkımız duyarlı e, var. Güzel de kan alıyoruz ama tabii ki yaz ve kış arasında bir fark oluyor. Ama bu farkın en büyük kaynağı e, biliyorsunuz zaten Fethiye'miz oldukça sıcak bir iklimde. İnsanlar sıcakta dışarıya çıkmakta zorlandığı için tabii ki gündüz olan kan bağışımız biraz düşüyor. Ama biz de bununla ilgili önlemler aldık. Özellikle e, mobil ekiplerimiz, gezici ekiplerimizin çalışma saatlerini akşama doğru biraz kaydırdık. Onlar daha geç başlıyorlar, saat üç dört gibi başlıyorlar. Akşam yerine göre on bir on ikiye kadar almaya devam ediyorlar. Vatandaşımız sıcaktan etkilenmesin diye. Bu e, doğru değil. Bir kere her şeyden önce biz kan vermenin herhangi bir şekilde sağlığına zarar verecek bir kişiden zaten muayenesini yapıyoruz, tetkiklerini yapıyoruz, kan almıyoruz. Bunun sıcakla direkt ilgisi yok ama sıcakla şöyle bir ilgisi var, indirekt olarak var. Yani sonuçta biz kan alırken vücuttan bir miktar sıvıyı alıyoruz. Eğer bu sıvıyı yerine koymazsa, bol sıvı alımı yapmazsa ve sıcakta gezmeye devam ederse tabii ki sıvı kaybı devam edecektir. Buna bağlı sıkıntı yaşayabilir ama bunun direkt etkisi kan bağışı değildir. Kan bağışının e, faydaları, ya şimdi vücudumuza olan faydasını bir kenara koyalım. Yani biliyorsunuz işte kan e, verdiğimiz zaman vücut bunu tekrar yapıyor, tekrar bir enerji e, harcıyor. E, bu e, kan bağışı yapma sistemine antrenman yaptırıyor. İhtiyacınız olduğunda daha rahat kan yapabiliyorsunuz. Kan değeri yüksek olanlar, bir takım sıkıntı çekenler bu kan bağışı yaptığında çok rahatlıyorlar. Bir de işin e, tamamen duygusal yönü de var. Yani bir kişiye hayat veriyorsunuz. Yani nereden baksanız artı, nereden baksanız artı, hiç eksisi olmayan bir işlem. Ee, biz e, hafta içi her gün e, Uğur Mumcu Parkı'nın içinde Fethiye Kan Alma Biriminde on on dokuz saatleri arasında açığız. E, kan bağışı yapmak isteyen her vatandaşımızı her zaman burada e, misafir etmekten zevk duyarız. Bütün Fethiyelileri bekliyoruz.